TRT Türk ekranlarından merhaba. Mikrofon Senin ekibi olarak Avrupalı Türklerin sesi olmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'dayız. Bakalım kimlere mikrofon uzatmışız? Cansu Hanım, programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk. İsmim Cansu Görür. Brüksel'de, Belçika'da doğup büyüdüm. 5 kişilik bir ailede doğdum ben. 3 kardeşiz biz. 2016 yılında Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Şu an Türkiye'de, Ankara'da yaşıyorum.
Peki ne işle meşgul oluyorsunuz? Türkiye'ye hangi amaçla geldiniz? Biraz bundan da bahseder misiniz?
Evet. Ben psikoloğum. Üniversite eğitimimi Belçika'da tamamladım. Lisans ve yüksek lisans olmak üzere. Bir süre Belçika'da çalıştıktan sonra Türkiye'ye göç etmeye karar verdim. Türkiye'de çalışmaya geldim ben aslında. Ankara'da bir psikiyatri hastanesinde işe başladım. O zamandan beri de Ankara'da yaşamaya devam ediyorum aslında.
Türkiye'ye göç etmeye karar verdim dediniz ve bir süredir burada yaşadığınızdan bahsettiniz. O süreç nasıl oldu? Biraz bize bundan bahseder misiniz?
Aslında şöyle, çok planlı değildi. Biz çocukluğumuzdan beri her sene Türkiye'ye gelirdik. Memlekette uzun süreler vakit geçirirdik. 2 ay olurdu yaz tatilleri. Biz 1,5 ayını Türkiye'de geçirdik. Yani aslında uzun bir süre oluyordu bu bizim için. Tatil için biz gelirdik. Güzel vakit geçirdik ama hani çalışmak gibi, yaşamak gibi bir fikrim yoktu aslında. İş hayatına atıldıktan sonra aslında Belçika'da çok tatmin olamamaya başladım. Daha farklı şeyler aradım. Bu süreçte bir iş başvurusunda bulundum ben. Bir psikiyatri hastanesinden de olumlu dönüş alınca Ankara'yı ilk kez ziyarete de gelmiş oldum bu süreçte. Bana iyi geldi. Kendimi iyi hissettim burada. Sonrasında bu şekilde işe de başlamış oldum.
Tatillerde Türkiye'de olduğunuzdan bahsettiniz o 2 aylık dönemlerde. Tatilde burada olmakla buraya yerleşip artık burada yaşamak arasında nasıl farklar var?
Şöyle, tatilde burada olduğumuzda aslında buradaki gerçek yaşamla birebir maruz kalmak zorunda kalmıyoruz. Yani daha işin eğlenceli, keyifli kısmı bizi ilgilendiriyor. Aile ziyaretleri olsun, akraba ziyaretleri olsun, yaz tatilleri olduğu için düğünler, dernekler olsun, gezmeler, hani ülkemizdeki güzel yerleri gezmek, Daha keyifli bir vakit oluyor. Tabii yaşayınca işin içine hayatta kalmak, çalışmak, para kazanmak da giriyor. Benim bir tane oğlum var. Buradaki sonuçta eğitim hayatına dahil olmuş oldu. Daha gerçek sorunlarla ilgilenmek zorunda kaldım. Bu şekilde.
Siz bir süredir Ankara'dasınız ve artık Belçika'yla bağlarınız var mı yok mu? Ondan biraz bahsedelim. Ve oraya dair özlediğiniz neler Türkiye'deyken?
Şöyle, Belçika'yla bağım elbette ki var ve aslında bu çok güçlü bir bağ çünkü çocukluğumu ben orada geçirdim, orada doğdum. Kişiliğimin bir parçasını da oluşturuyor. Çok kültürlü bir yapıda doğdum ve bu benim aslında kişiliğimin bir parçası. Hiçbir zaman kopmadım. En az bir sene ama daha sık da ben gitmeye çalışıyorum. Şu an hatta hani oğlum var dedim. Oğlumla özellikle gitmeye özen gösteriyorum. Ona hani orayı tanıtmak istiyorum. Oradaki şehirleri, oradaki kültürü ve dili öğretmek istiyorum. Ailem hala orada yaşadığı için elbette ki bağım devam ediyor ve devam da edecek.
Cansu Hanım, şimdi konuşurken fark ettim, Türkçeniz çok iyi. Belçika'dayken Türkçenizi geliştirmek için bir şeyler yaptınız mı? Yoksa sadece ailede konuşulan dilin Türkçe olması dolayısıyla mı bu kadar iyi?
Çok özel bir çaba değil aslında. Biraz doğal ortamında gelişti. Yani biz Türk mahallesinde yaşamıyorduk. Ama ona rağmen babam Türkiye'den göç ederek evlendiği için babamın Türkçesi çok iyiydi. Babam hep bizimle Türkçe konuşurdu. Onun dışında Türk televizyonları vardı. TRT televizyonları olsun, özel kanallar olsun. Bunun dışında ben dil konusunda da yatkınlığım olduğu için ben aslında Türkçe okumayı, yazmayı Türk kitaplarından öğrendim. Ben çok okurdum, romanlar okurdum. Bu şekilde biraz kendi kendime de geliştirdim diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz Cansu Hanım programımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ferhan Hanım, programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Ferhan Gültekin. Ankara'da yaşıyorum. Ama ömrümün büyük bir kısmı Almanya'da da geçti.
Peki Almanya'daki hayatınıza bakalım biraz da. Almanya'da neler yaptınız? Oraya eğitim için mi gittiniz? Ne kadar süre kaldınız? Biraz bahseder misiniz?
Tabii. 1972 yılında ben ortaokul talebesiyken işçi ailesi olarak yurt dışına gittim ailemle beraber. Orada bir 6 süre geçmişimiz oldu. Ama tabii o denildiği gibi de kolay olmadı. O ilk senemiz dil bilmeden gittiğimiz için bayağı zor geçirdik. Dil bilmiyoruz. Yabancı bir sınıfa girdik. Yabancı bir ülke, insanlar.
Ondan sonra bu arada yardım eden hocalarımız oldu bize. Evimize gelerek, Almanca öğreterek, İngilizce öğreterek o seneyi öyle atlattık. Ondan sonra babam çok isteyerek gitmesine rağmen 6 sene sonra, 6 sene zor kaldık Almanya'da yani. Bir an önce ufak bir birikim yapıp Türkiye'ye dönmeyi planladık. Dolayısıyla ben de 17-18 yaşında gelmiştim. Bu sefer Türkiye'ye dönüş hazırlığımız oldu. Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüğümüz zaman da yine aynı sıkıntıyı lisede yaşadım. Lise son sınıfa denk geliyordu oradaki okuduğum okul. Orada da öyle bir dönem atlattık, zor bir dönem atlattık. Ondan sonra üniversite sınavları dönemi geldi. Bu da bana Almanya'nın şöyle bir faydası oldu. Almancayı öğrendiğimiz için direkt filolojiyi kazandım. Dil ve tarih coğrafya filolojisini kazandım.
Alman dili ve edebiyatı mı okudunuz üniversitede?
Evet, evet. Alman dili ve edebiyatı okudum. İşte burayı da okurken 4 sene sonra, o zaman daha kolaydı iş bulma imkanımız. Direkt şeye girdim ben, Türk Hava Kuvvetleri'nin sınavını kazandım. Oraya Almanca mütercim olarak geçtim. Bir süre orada çalıştım. Ondan sonra öğretmenlik yapmak istedim. 4 yılda özel bir okulda öğretmenlik yaptım. Bu arada filolojide okurken eşimle tanıştım. Onun da bir Alman hikayesi var.
Siz hayatınızın belli dönemlerinde aslında Almanya'da kalmışsınız gibi anlıyorum. Şimdi eşinizle tanışma kısmına gelmeden önce bir çocukluğunuza dönmek istiyorum ben. Çocukluğunuzda ilk gittiğiniz zaman neler hissettiniz? Türkiye'den oraya gitmenin biraz zor olduğundan bahsettiniz. Orada sıkıntılar yaşadık. Aynı şey buraya dönünce de oldu demiştiniz. Biraz o döneme dönelim mi? Nasıldı?
Geliyoruz işte o yaşta arkadaşınız yok mesela. Çevreden uzaksınız, ne kadar memleketin de olsa. Yani öyle yabancıyız ülkemize. O dönemde sıkıntı çektik de ondan sonra uyum sağlıyorsunuz tabii. Yurt dışı gibi olmuyor yine kendi ülkemiz. Daha kolay intibak ettik.
Ama oradaki öğretmeninizin size yardım ettiğinden de bahsettiniz az önce. Ne gibi faydaları oldu size? Yardımları nasıl oldu?
Almanca öyle bilmiyorduk yani hiçbir şey bilmeden gittik. O bize her gün geliyordu evimize. Her gün ödevlerimizi yapmada, ondan sonra Almanca öğretirken, İngilizce öğrenmemize yardımcı oldu yani. Çok büyük katkısı oldu onun.
Eşinizle tanışma hikayenize gelmek istiyorum. Alman dili ve edebiyatı okudunuz. Sonra da üniversitede eşinizle tanıştınız herhalde ve tekrar bir yurt dışı hikayesi başlayacak herhalde.
Başladı. Evet, öyle oldu, öyle oldu. Eşim de Çalışma Bakanlığı sınavlarını kazanınca yurt dışına atandı. Konsoloslukta çalışma ateşesi olarak görev yapmaya başladı. 1990 senesinde 4 yıl görevli olarak gittik oraya. Tabii orada da yine kolay olmuyor. Yeniden çevre ediniyoruz. Sonra kızım vardı, onun okul işleri vardı ama benim bu Almanca bilmem orada bayağı bana kolaylık sağladı yani. Kendi işlerimi kendim yapabildim. Orada da bu sefer işçilerin sorunlarıyla ilgileniyordu eşim. Ben de elimden geldiği kadar yardım ediyordum. Çünkü onları yaşamış biri olarak sorunları iyi kötü biliyorum.
4 sene sonra tekrar Türkiye'ye dönüyorduk. Bir 3 yıl yine Türkiye'de çalışıyorduk. Sonra ikinci kere bir daha gittik. Bu arada çocuklarım da aynı sıkıntı yaşadılar. Geliyorlardı, Türkiye'de intibak etmeye çalışıyorlardı. Yurt dışına gidince tekrar oraya uyum sağlamaya çalışıyorlardı. Ama bu arada tabii onlar da çok güzel dil öğrendiler. Zorluklara rağmen Almancaları oldu.
Her şeyin iyi bir tarafı varken bir yandan da zorlukları elbette ki olacak, her zamanki gibi.
Evet, var. Tabii, var. Evet.
Şimdi iki ayrı dönemden bahsediyoruz. Birisi sizin çocukluğunuz, biri de yetişkin olduğunuz ve artık evlendiğiniz, çocuğunuzun olduğu dönem.
Evet.
İkisi arasındaki duygu farkı nasıldı ve Almanca bilerek orada olmakla bilmeden orada olmak arasında nasıl bir fark vardı? Neler hissettiniz?
Ya tabii ilk dönem çok şeydi yani, çok derin iz bıraktı. Hiç kolay değil o yıllara insan döndüğü zaman. Düşünmek istemiyorsunuz yani çocuklukta o yaşanılanlar kolay unutulmuyor. Sonra güzeldi tabii. Bilerek gittim. Gittiğim ülkeyi tanıyorum, biliyorum yani daha kolay oldu yani orada uyum sağlamamız.
2009'da Türkiye'ye artık kesin dönüş yaptığınızı söylediniz ve artık Türkiye'de yaşıyorsunuz uzun bir süredir.
Döndük. Evet.
Peki Almanya'yı özlediğiniz anlar oluyor mu?
Güzel günlerimiz oldu orada da çocuklarımızla geçirdiğimiz güzel tatillerimiz oldu, güzel ilişkilerimiz oldu. Yani aklıma geliyor tabii, güzel yanları da var. Evet.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün de çok kıymetli isimlere mikrofon uzattık. Belki de bir sonraki programımızda size mikrofon uzatacağız. Hoşça kalın.